Evet arkadaşlar, cips aldım.
Arkadaşlar. <laughs> Cips aldı. Şimdi markete geldik. Sabah kahvaltısı. Ben yapmıştım ama su dışı ya.
Saat de gösterelim.
<laughs>
2:30 daha. Kahvaltı yapmak.
Kahvaltı yapıyoruz şimdi. Daha yapmıyoruz gerçi, hazırlık aşamasındayız da neyse.
Gitti sorunu gibi aynı.
Arkadaşlar biz piknik alanına geldik.
Aslında şuraya otursak şurada oynayamaz mı gölgede?
Elimizde var şeyler. Bunların tam isimlerini bilmiyorum.
Şuraya da getirin. Niye erir mi ki?
Raket olarak denmiyordu bunun oyunu fazla.
Neymiş o?
Kayseri'de piknik zamanı.
Ayağımı dedim neymiş o?
Ay.
Hala gördüm lan sen
Bir de haberi var ha.
Her şeyi görüyorum.
Biz şimdi Kadir Has Parkı'na geldik.
Görüyorum diyor ya.
Bak. O ne ketçap?
Sofra var mı? Var var, getirdim.
Ha, hadi ketçapmış. Sen mi getirdin?
Yıkayacak gibi. Ne getirdim?
Ketçabı.
Sude getirdi.
Ha sen mi?
Sofrayı getirdim. Patates kızarttı ya. Anam tabağım gitti. Telefon.
Şu uçmasın ketçap şurası.
Direkt bana bir şey değil de valla.
Pastayı patlatıyorlar ya.
Durup durup da. Fatma Nur al sen de şunun üstüne koy.
Ne kadar belli almut.
Armut oldu.
Ee.
Mayonez de ama mayonez.
Şimdi armutlu içecek aldık biz.
Videoda ben neredeyim lan? Değil mi?
Mayonez.
Yeni çıkmış herhalde. Ya belki
Bir daha ikimiz zaten sonra.
Var ya tabaklarınızı alın o zaman.
çıkmamış daha önce var. Bu ne? Bunu niye bana verdin?
Şöyle koyalım. Onda da ne vardı? Hasalam var.
Ha, salam.
Şey tabağın
Sen yok. Anne.
Ben de salam koy.
Bir yeter. Neyse adam da yazık acımış bunları almış bari.
Bir adet uğur böceğimiz geliyor bizim de.
Gece çalıştırmıyoruz normalde. Gece almışlar bunlar, tamam mı?
Merhaba.
Adam tam çıkacak bir ay çalıştı.
Çok sıcak ve bu aşırı güneş çekiyor.
Bir ay sonrası eşiyle çalıştı. Dizine şuraya.
Saattir koşup koşup <laughs> geliyorlar.
Oradan vur şuraya durduğu yerden vur. Durduğu yerden.
Çok sıcak ya. Gerçekten 29 derece gösteriyor ama bence daha yüksektir diye düşünüyorum.
Tam oraya sağlam vur.
Gerçekten Kayseri'de deniz olsa denize girilir yani. Ama 2 gün içinde denize gitmek.
Vur. Şöyle durduğu yerden vur.
Ama çok sıcak. Sude'nin şu an top almasını bekliyoruz.
Şimdi de orada vur ama. Oradan vur oradan.
Top çağırıyor. <laughs>
Vur. Ama iyice vur hızlı.
Bence gelmeyecek sizce.
Buradan vur abi.
Top ağaçta kalmış. <laughs> Bundan daha güzel bir şey olamazdı. Top almışlar. Geliyorlar. Topu ağaçta bırakmayın. Ne kadar meraklısın ya.
Lan.
O atıyor. Hocam ikidir topun peşine koşuyor ama top asla gelmiyor. Geliyormuş gibi yapıyor.
Onu bize belediyeyi daha çok batırdı.
Ama top sana bugün şey yapıyor ya.
İtmiyor orospu yanına vur. Top benim peşine gelsin.
Top sana bugün.
Aha.
Arkadaşlar topu atıyorum şimdi.
Atma gidelim valla. Ona göre at.
Hamdi Hamdi diyor.
<laughs> Bize ördekler var burada. Bunları sallanıyoruz.
O tarafa mı?
Ya yok başım döner. Ben
<laughs>
dönmeleri sevmiyorum. Bir dakika Fatma Nur.
Beri.
Durdurma beni. <laughs> Ördekleri sallıyor Hamdi şu an. <laughs> Dur lan. Hani hava nasıl? Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimle kuzenimi korkutmaya gideceğim. İnşallah beni görmezler. Şu ağacın hemen arkasında.
Your smile lit up like a sunrise glow.
Bak bu efendi bak. Şuraya çık şu ağaca.
<laughs> Beleş bu şey but diyecektim ya.
Hayır.
Tut bulunca bizimkiler.
Ben niye göremiyorum? Ha tam.
Nereye gitti lan o?
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Depremde tam.
Ah lan şu o kırmızıya.
Polis arayayım mı şimdi?
Ah su da.
Kapatmayın yüzünüzü.
Ah.
Arkadaşlar hiç mi utanmıyorsunuz böyle ağaçtan tut almaya?
Oğlum.
Uzamayayım.
Kapkara dutlar var. Kim bana verir bakar mısın? Daha olmamış bile.
Kapkar.
Bence yani.
Size seni şansa da.
Utanmıyor musun beyefendi tut çalmaya?
Oha. Tadı çok güzel.
Ah.
Hırsızlık yaptı ya, çok güzel diyor.
Allah affetsin. Şey bu. Göz hakkı.
Ya. Arkadaşlar biz pikniğimizi bitirdik, eve gidiyoruz. Çok sıcak.
Doberman değil miyim ben?
<laughs> Susamış herhalde o.
Doberman değil anne ya.
Hamdi ne yapıyorsun?
Başa yine yakışıyor bak.
Doberman mı? Elim olur anne.
Hamdi ne yapıyorsun?
Nereye gitti lan tu?
Ben vuracaksın beni.
Mükemmel ya.
Top oynamaya çalışıyor.
Düz
Vallahi çarptı çocuk ya.
Daha fazla korkumdan vuramam.
Ya güzelim miyim gerçekten? Ne yapıyorsun?
Terlik bulamadım da.
Biz o zamanları bitirdik şanssızlar.
<laughs> Ayakkabı şey. Arkadaşlar kapıda sadece
Arkadaşlar kızı.
İyi ki bana dedi bizden önce bitirirdi.
bunu buldum. Mecburen bunu giymek zorunda kaldım.
Daha ben siftahım yok ki siftah bile yapamadım. Vallahi biz yaptık.
Hep böyle çek.
Vallahi siftah da yapamadım.
Ayakkabılarını aşağıdan çekeceğim. Çok şık.
Kırık gelir mi?
<laughs>
Çek bakalım.
Çok mükemmelsin gerçekten. Dedeme daha güzel yakıştığı belliymiş.
Bize lazım olur mu ya? Dekopan bunlar.
Arkadaşlar teyzemin dekorlarını gösteriyorum şu an. Şöyle bir adet dışarı ölçüm. Bunun ismi neydi ya?
Şey ölçer. Sıcaklık ölçüyor işte.
Sen bunun anam ney matreydi?
Bilmiyorum ki.
Metro.
Şurada da şeylerimiz var. Hoş geldiniz diye direkt evin düzgün kapısı.
<laughs> Şurada da hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sonra arkadaşlar gel şöyle tanıtayım.
Tanıtım yapıyor Sude. Hadi bizi tanıt.
Kuş durması için zil.
Ha, burada onu da yakınlaştır. Ay bir saniye yakınlaştırayım.
Şu an çok çirkin ama tipimi çok şey etmesen. <laughs> Neyse bu var.
Odaklamıyor maalesef. Neyse. Bir tane de <laughs> vallahi odaklamıyor.
Şöyle tutayım mı odaklar? <laughs>
<laughs>
Bu uzundu ama milletin kafasına değiyor diye bir tık döndürdük bunu. Yani bu tarafa doğru.
Tamam.
Normalde uzun. Burada da şeylerimiz var.
Çok konuşuyor ya ben oda. <laughs>
Testiye su dolduruyoruz. Şuradan su içiyoruz.
Evet, bu da güzel.
Kadar.
Şimdi şurada da oturma şey var. Şurada bacası var. Şurada tam gösteremedim.
O kışlık normalde açılmadı daha. O yüzden böyle kapalı.
Kışlık. Burada dedemin garajı var. Çekmeyin.
Şu an çok çirkinim. <laughs> Bayağı.
Neyse boşver ya.
Ay.
Bu ayakkabıları beni bitiriyor ya bu.
Güzel başka.
Bu da senin.
Teyzemin sunumları.
Bu da sen içiyorsun da. Ben de öyle düşünüyorum.
Arkadaşlar günümü son olarak kıymalı yağlama yaparak sonlandırıyorum. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Umarım daha güzel videolarla karşınıza gelirim inşallah. İyi akşamlar. Hoşça kalın.